Hanımlar bu hafta BİM'e çeyiz ürünleri geliyor. Kaçırmayın. elli beş inç Ultra T V peşin fiyatına dört taksit fırsatıyla on dört bin dokuz yüz doksan lira. yüz yirmi sekiz gigabayt cep telefonu altı bin yedi yüz doksan lira. Kumtel üç çekmeceli derin dondurucu peşin fiyatına altı taksit fırsatıyla altı bin beş yüz lira. Kumtel klima yirmi bir bin yedi yüz doksan lira. Kumtel halı koltuk temizleme makinesi üç bin yedi yüz doksan lira. Kumtel beş çekmeceli dondurucu peşin fiyatına altı taksit fırsatıyla on bin dokuz yüz doksan lira. dört yıl garantili mini blender set peşin fiyatına altı taksit fırsatıyla bin dört yüz doksan dokuz lira. Kumtel katlanır mini masaüstü vantilatör peşin fiyatına altı taksit fırsatıyla iki yüz yirmi dokuz lira. Videoların devamı için videoyu beğenmeyi ve abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sürgülü aspiratör peşin fiyatına altı taksit fırsatıyla bin üç yüz doksan lira. Şarjlı saç sakal tıraş makinesi peşin fiyatına altı taksit fırsatıyla dört yüz doksan dokuz lira. Bluetooth hoparlör peşin fiyatına altı taksit fırsatıyla dört yüz doksan dokuz lira. iki yıl garantili su pompası yüz doksan dokuz lira. Çok amaçlı alt açma peşin fiyatına altı taksit fırsatıyla üç yüz kırk dokuz lira. Tekli karma bebek bezi altmış dokuz lira. Çocuk nevresim seti peşin fiyatına altı taksit fırsatıyla iki yüz seksen dokuz lira. Bebek baskılı pike seti yüz seksen dokuz lira. Bebek penye lastikli çarşaf doksan dokuz lira. Bebek alez doksan dokuz lira. Aplikel penye terbezi kırk beş lira. Aplikel çift kat penye mama önlüğü kırk dokuz lira. Çok amaçlı beşik organize doksan dokuz lira. Çok katlı organizer yüz altmış dokuz lira. Akülü Ranger Rover yirmi beş bin lira. dört kapaklı bölmeli çok amaçlı dolap peşin fiyatına altı taksit fırsatıyla iki bin iki yüz doksan lira. İki kapaklı ayakkabı dolabı peşin fiyatına altı taksit fırsatıyla bin yedi yüz elli lira. Kadın terlik altmış dokuz lira. Erkek terlik seksen dokuz lira. Kalın taban kadın terlik yüz yirmi dokuz lira. Çocuk sandalet yüz on beş lira. Kadın terlik yüz yirmi dokuz lira. Bermuda çocuk şapka yetmiş dokuz lira. Hambez kadın şort yüz doksan dokuz lira. Hambez erkek şort yüz doksan dokuz lira. Valiz çeşitleri küçük boy peşin fiyatına altı taksit fırsatıyla altı yüz seksen dokuz lira. Büyük boy valiz peşin fiyatına altı taksit fırsatıyla sekiz yüz yetmiş dokuz lira. Silikon çikolata kalıbı çeşitleri otuz beş lira. Krema pompası elli beş lira. Kurabiye kalıbı çeşitleri otuz beş lira. Yağlık yirmi dört lira. Pasta servis seti doksan dokuz lira. Un eleği kırk dokuz lira. Üçlü standlı kesme tahtası seti peşin fiyatına altı taksit fırsatıyla iki yüz kırk dokuz lira.
Üçlü cam kase seksen dokuz lira. Altılı çay tabağı yüz otuz dokuz lira. İki katlı kurabiyelik yüz doksan dokuz lira. Pasta servis seti peşin fiyatına altı taksit fırsatıyla iki yüz doksan dokuz lira. Ayaklı kek tabağı yüz seksen dokuz lira. Ayaklı kurabiyelik seksen beş lira. Boncuk şekilli bardak doksan dokuz lira. Altılı cam çay kaşığı otuz dört lira. Bambu kapaklı dekorlu kavanoz seksen dokuz lira. Kapaklı servis tabağı iki yüz altmış dokuz lira. Silikon saplı bambu servis gereçleri doksan dokuz lira. Üçlü bambu sunum tabağı peşin fiyatına altı taksit fırsatıyla üç yüz on dokuz lira. Bambu şekilli pipet seti yetmiş beş lira. İkili bambu standlı cam sıvı sabunluk seti yüz doksan dokuz lira. Kapaklı yedi bölmeli makyaj organizeri yetmiş dokuz lira. Saplı kaymaz kesim panosu yetmiş dokuz lira. Papatya şekilli bambu kaşık yetmiş beş lira. üç bardaklı çelik termos beş yüz kırk dokuz lira. Bambu kapaklı cam matara iki yüz otuz dokuz lira. Derin tencere dört yüz altmış dokuz lira. Karnıyarık tenceresi peşin fiyatına altı taksit fırsatıyla üç yüz doksan dokuz lira. Çelik sütlük yüz seksen dokuz lira. Çift cidarlı kupa doksan dokuz lira. Altıgen rende yüz yirmi dokuz lira. Bölmeli kilitli saklama kabı yüz on dokuz lira. Desenli bebek taburesi seksen dokuz lira. Dörtlü süt mama kabı kırk üç lira. Kaşıklı bebek termosu peşin fiyatına altı taksit fırsatıyla iki yüz seksen dokuz lira. Arı figürlü melamin tabağı yüz elli dokuz lira. Silikon kapaklı kase peşin fiyatına altı taksit fırsatıyla üç yüz doksan dokuz lira. Silikon kapaklı kase peşin fiyatına altı taksit fırsatıyla üç yüz doksan dokuz lira. Silikon mama tabağı peşin fiyatına altı taksit fırsatıyla dört yüz doksan dokuz lira. Dörtlü yaylı masa örtüsü kıskacı yirmi lira. Konuşturan kitap yaz sil servisi yüz doksan dokuz lira. altı sayfa seyahat seti doksan dokuz lira. Hikaye kitapları on altı lira. Videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve abone olup en güncel indirimlerden haberdar olmayı unutmayın. Hoşça kalın.